İyisin. Bir süreliğine bu kilit mevzusunu unutuyorum. Sana yiyecek bir şeyler getirdim. Al. Al da zıkkımlan hadi. Ya alsana, aşktan öleceksin. Demek öyle. Tamam. Sana reddedemeyeceğim bir teklifim var. Anneciğinin sesini duymak ister misin?
Annemin sesini mi?
Hı hı.
Nasıl olacak o? Yalan söylüyorsun. Beni kandırmaya çalışıyorsun.
Sizin ailedeki bu şüphecilik beni öldürecek. Ha birazcık da insanlara güvenin canım. Son kez soruyorum. İstiyor musun, istemiyor musun?
İnanmıyorum sana, inanmıyorum.
Tamam. Şansını kaybettin küçük şeytan. Yemek de yemeyeceksin herhalde. O zaman sana iyi sıkılmalar.